Kankiler, bugün sizlerle beraber Japon balıklarımı, hepsi Japon. Köpek balığı bile var. Size akvaryumu tanıtacağım. Önce şunları birazcık eğlendirelim, eğlendirelim. Bu arada lütfen söyleyin. altmış demiyorum bak, doksan sekiz santimetreden büyük bir şeyi olan var mı? doksan sekiz santimetre ve şöyle balıklar altı yüz T L'den fazla bir para verdik buna. Yani inandıramam, şu an ışıkta falan çok berrak gözüküyorsunuz öyle de. Şuna falan bakar mısınız? Kocaman tombul. Şöyle motor balıkları falan da var. Asla da yakınlaştırmıyorum. Çünkü o da kadar fazla yakın ki. Şöyle motor balıkları var ama göremiyorum. Neyse, nasıl buldunuz bu arada? Şöyle köpek balıkları da var. Şöyle. Bu arada yirmi dokuz otuz dört tane balık var. Bu arada bunların adına teleskop mu deniliyor? Neyse böyle. Eğer beğendiyseniz lütfen kanala abone olun. Görüşürüz.